Merhaba arkadaşlar ve Hep Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu şekilde katmerli gül çalışması yapacağız hep birlikte. Gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Dilerseniz daha farklı katlarda da kat kalınlıkta da yapabilirsiniz. Ben şimdi sizlere gülümüzün püf noktasını anlatacağım. Tığ işi bir gül. Dikmek için bir iğneye ihtiyacımız olacak. İğnemiz de arkada zaten. Ben bu şekilde bırakmak istiyorum gülümüzü. Bir tığa ihtiyacımız olacak. 3 numara tığ. Bir de farklı kalınlıkta bir tığ aldım ben yanıma. Bazen bazı kısımlarını, zincir kısımlarını yapamayabiliyoruz kalın tığıyla. Bir tane de makasa ihtiyacımız olacak. Şöyle gülümüz böyle kenarda kalsın. Bir de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ben bir tane de pembe gül yapmak istedim mor gülümün yanına. Böyle hazırlamış olduğunuz güllerinizi dilediğiniz modellerde kullanabilirsiniz. Patik modellerine ekleyebilirsiniz. Bebek patiklerinin önlerine daha küçük güller yapıp kullanabilirsiniz. Ayrıca böyle ben bir tane Selanik hırka yaptım. Onun yapım aşamasında yaptıktan sonra yaka kısmına böyle bir gül hazırladım. Sizler de bu şekilde farklı süslemelerde kullanmak için güller hazırlamak istiyorsanız hep birlikte gülümüzü yapmaya başlayalım. Şöyle gülümüz kenarda dursun. Hemen tığımızı alalım. 28 tane zincir çekelim. Şu şekilde, çok sıkı değil, çok da gevşek değil. Her zaman bunu belirtiyorum zaten. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincir çekme işlemini biliyor olmalısınız. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa şu şekilde göstermek istiyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu şekilde 24, 26 oldu ve 28. 28 zincir çektik. Şimdi ben bu kısımda böyle ince tığ kullanmak istedim. Çünkü şöyle yaptığımız zaman mesela batarken burada çok zorlanabiliyoruz bu kalın tığıyla, ama sonrasında da bu trabzanları yapmak çok kolay oluyor. Çok keyifli oluyor kalın tığıyla, daha güzel duruyor. Bu nedenle Bir numara ince tığımı alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi öncelikle ilk yapmış olduğumuz aşamayı göstereyim tekrar. 28 zincir çektik. Şimdi şöyle yapayım, bir tane daha çekeyim kenarına. 1, 2, 3, 4 zincirin tığ üstü alıyoruz. 4 zincirin 4. zincire şu şekilde batıp ikili trabzan yapıyoruz. Gördünüz. Tekrar yapmak istiyorum. Tığ üstü alıyoruz. 4 tane zincir sayıp bu şekilde 1, 2 defa da çıkarttığımız ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekip aynı batmış olduğumuz yere tekrar bir tane batıp bir V şekli oluşturuyoruz. Şu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincir atlıyoruz. Yanındaki zincire şöyle tekrar ikili bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip aynı batmış olduğumuz yere batıp ikili trabzan yapıyoruz. Yani bu şekilde V şekilleri hazırlıyoruz. Şöyle yapalım ipimizi. Tekrar gösteriyorum. Bir zincir, bir tane atlıyoruz. İkinci zincire batıp ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında bir zincir daha çekip aynı batmış olduğumuz yere tekrar batıyoruz. Bu şekilde sıramızı bitireceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere batıp bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar bir zincir çekip bir zincir atlayıp batıyoruz. Bir tane daha zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde V'ler hazırlıyoruz. Şimdi tekrar bir zincir çektik. Bir zincir atladık. İkinci zincire batıp ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekip aynı yere batıp bir tane V oluşturduk. Tekrar bir zincire atlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar V'ler oluşturmaya devam edelim. Sıramızı bitirdik. Tüm V'lerimizi oluşturduk. Şöyle yapalım. Bir zincir çekip dönüyoruz. Şimdi artık kalın tığımızı kullanabiliriz. Sizler dilerseniz, yapabiliyorsanız dilediğiniz kalınlıkta tığ kullanabilirsiniz. Bir zincir çektik. Şöyle ilk sırada alt kısmı zaten şu anda dikiş olduğu için anlamayacaksınız. Ama ben şu şekilde göstermek istiyorum.
İlk kısma battık. Şöyle bir tane zincir çektik. Bir saniye şöyle yapalım. Buraya bir V daha yapacaktık. Onu ben unutmuşum. Hemen şöyle yapayım. Şimdi bir tane zincir çekip döndüm. Pardon. Bir zincir çektik. Hemen ilk V'nin içerisine ikili trabzan battık. Bu şekilde 2, 3, 4 tane trabzan battık. Gördüğünüz gibi. Sonra şu arada bir zincir çekip yan tarafı geçmiştik. Oraya batıp sık iğne şeklinde batıyoruz. Tekrar tığ üstü alıp yandaki V'nin içerisine yine 1, 2, 3 ve 4. 4 trabzan yapıyoruz. Tekrar sık iğne batıyoruz yandaki bir zincirin arasına. Tekrar tığ üstü alıp ikili 4 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Bu şekilde bakın 1, 2, 3 oldu. 4 tane hazırlayacağız. Yine yandaki boşluğa batıp sık iğne batırdık. Tığ üstü alıp yandaki V'nin içerisine 1, 2 defa da çektiğimiz ikili trabzan oluşturuyoruz. 3, 4 defa bu şekilde battık. Şimdi tekrar buraya battık. Kaç oldu? Şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4 yaprağımız oldu. Şimdi yine aynı şekilde tığ üstü alıp ikili trabzan ama bu defa 5 defa dolduracağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine aradaki bir zincir çektiğimiz boşluğa batıyoruz, sıkıştırıyoruz. Tekrar V'nin içerisine 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5'li trabzan oluşturduk. Yine bir zincir çektiğimiz boşluğa battık. Şu an 2 tane beşli trabzanımız oldu. Yine aynı şekilde 4 tane beşli yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. İkili trabzan oluşturuyoruz. 5 tane. Üçüncüyü de bitirdik. Tekrar yandaki boşluğa battık ve V'nin içerisine yine ikili trabzan dolduruyoruz. 5 tane. Şu an 2 oldu. 3, 4 ve 5. Yine sıkı bir şekilde yandaki boşluğa battık. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane. Yok hayır. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şöyle yapayım ben. Bu defa yine aynı boşluğa sıkıca battık. Yandaki V'nin içerisine 6 defa ikili trabzan dolduruyoruz. 4 oldu, 5 oldu ve şimdi 6. 6 defa ikili trabzanımızı batalım. Yandaki boşluğa battık. Tekrar V'nin içerisine 6 trabzan dolduruyoruz. 2. Dediğim gibi zincirleri çoğaltarak daha fazla katmerli güller oluşturabilirsiniz. Ben en pratik olan şekilde gösteriyorum şimdi sizlere. Bu şekilde, yani gül yapımının mantığı bu şekilde arkadaşlar. Sizler de böyle rengarenk farklı boyutlarda, farklı katlarda güller hazırlayabilirsiniz. Şimdi tekrar 1, 2, daha fazla kat yapmak için tabii ki daha fazla zincir çekmek gerekiyor. Ben ilk öğrenme aşamasında böyle bu kadar katın yeterli olacağını düşündüğüm için 28 zincirle yaptım. Sizler zincirleri çoğaltarak çok daha fazla, mesela burası 3 olmaz da 5 olur veya 6 olur. Dilediğiniz katlarda olabilir. Şöyle göstermek istiyorum ben sizlere. Gül kısmımızın tabanı neredeyse oluştu. Şimdi sık iğne ile tekrar yandaki boşluğa batıyoruz. Bir tane zincir çekelim. İpimizi şöyle biraz uzun bırakalım ve keselim. Evet, gülümüz neredeyse hazır. Şöyle çıkartalım. Bakın oldukça güzel, çok da şirin olacak. Küçük, sevimli bir gül. Bu şekilde ipimizi şöyle alt kısma koyacağız. Bu şekilde kıvırarak, bakın minik ve şirin ama çok da güzel bir gül oldu. Diğerinin yanında tabii biraz küçük oldu iple alakalı. Diğer ipim biraz kalındı benim. Sayıları aynıydı aslında fakat ipin kalınlığıyla ilgili. Şimdi ne yapalım? Dikiş işlemine geçelim. Şöyle diğer gülümüz yan tarafta dursun.
Hemen iğnemize ipliğimizi takalım. Bu şekilde şöyle katlayalım önce. Bakın şöyle dilediğiniz şekilde katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi çok daha fazla katmerli yapmak için çok daha fazla zincir çekebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle arka kısma geçelim. Şu ilk önce şu ucunu bir tutturmak istiyorum ben. Şöyle iyice sıkıştıralım. Daha sonra batıp alt kısımdaki kanatlarında tüm sırada şu şekilde göstereyim. Ön kısımdan batarak tüm katlarını dikelim. Açılmaması için şöyle sırayla batıp ön taraftan iğnemizi çıkartalım. Sıkıştıralım. Tekrar şuradan batalım. Şöyle arkadan birkaç sıra daha tutturalım. Dikme işlemini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tüm katları birbirine gelecek şekilde, üst üste gelecek şekilde dikiyoruz. Şöyle iyice sıkıştıralım. Şu ucunu alalım. Tekrar ortadan batalım. Şöyle bakın. Çok da güzel oldu. Gerçekten güzel oldu gülümüz. Bu şekilde iyice sıkıştıralım. Evet, iyice sıkıştırdık gülümüzü. Gördüğünüz gibi. Çok güzel katmerli bir gülümüz oldu. Bu arkadaki ipini bu şekilde bırakıyoruz ki sonrasında dikecek olduğumuz kısma kolaylıkla dikelim. Farklı başka bir ip tekrardan bağlamayalım. Bu şekilde ipimizi arkasında bırakabiliriz. Daha sonra kullanmak için. Şimdi ben bir farklı boyutta, farklı kalınlıkta bir iple tekrar bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Hem boyutu farklı olsun hem katmeri çok olsun. Hemen tekrar ipimi alıyorum ve sizlere bir tane daha gül göstermek istiyorum.
Evet, artık şu pembe ipimizi kaldıralım. Bir tane de kırmızı gül yapmaya ne dersiniz? Hemen biraz daha kalın bir ip daha farklı olacak. Sayısını aynı yapsam da büyük olacak. Çünkü ip kalın. Bu bebe yünü olduğu için böyle kibar, narin, güzel bir küçük bir pembe gülümüz oluştu. Bir tane mor yapmıştım. O da orta kalınlıkta bir ipti. Şimdi bir tane de kırmızı yapalım hep birlikte. Şu arkadaki iplerine takılmayın arkadaşlar. Onlarla zaten sabitleyeceğiz. Sonrasında kullanacak olduğumuz alana sabitlemek için. O ipi kullanacağımız için kesmedim ben iplerimi. Şimdi tekrar zincir çekelim. Evet, bu kalın. Yine 28. Bunu da 30 yapalım. Bir katmer fazla olsun. Tekrar göstermek istiyorum. Kısa bir, yani çok kısa olarak anlatacağım ama mantık aynı. Sadece farklı bir renk gül daha oluşturalım diye. Hemen 30 zincir çekiyorum. Evet, 30 zincir çektik. Bir tane tığ üstü alıyorum. Dördüncü zincire hemen bir önceki gül aşamasında yaptığımız gibi yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. Bir tane V oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire tekrar bu şekilde batıyoruz. Bir zincir çekip aynı battığımız yere batıp bir tane V oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir çekip bir zincir atlayıp ikinci zincire batıyoruz. Bir zincir çekip aynı battığımız yere batıp bir tane V oluşturuyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Aynı şekilde V'lerimizi hazırladık. Son olarak son zincire batıp bir zincir çekip tekrar köşeye bir V oluşturuyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Bu şekilde bakın farklı boyutta olacağını söylemiştim. Çünkü ipimiz kalın, farklı kalınlıkta bir ip. Hemen ben tığımı tekrar değiştirmek istiyorum. Çünkü kalın ipler kalın tığla çok daha güzel yapılıyor. Bir tane zincir çekmiştik. Hemen buraya ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane ikili trabzan dolduruyoruz. 2, 3 ve 4. Şu şekilde bakın daha kalın oldu diğerinden. Bir tane sıkıştırıyoruz aradaki boşluğa. Tekrar tığ üstü alıp yine bir önceki gülümüzde, pembe gülümüzde yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. 4 tane dörtlü trabzan yapıyoruz. 4 tane beşli trabzan. Şu araya batmayı unutmayalım, iyice sıkıştırıyoruz. Bir tane daha yapayım. Son olarak son kalan V'lerin içerisine de altılı trabzan yapacağız. Sonrasında zaten gülümüzü bitireceğiz. Dikim aşamasına geçeceğiz. 1, 2, 3, 4 tane trabzan oldu. Şöyle en azından dörtlü kısmını göstermek istiyorum ben sizlere.
Bakın 2, 3 ve 4. Gerçekten bu güller çok güzel oluyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Sıkıştırdık. Şu şekilde göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane de beşli dolduracağız. Sonrasında kalanları da kaç tane kalırsa artık 3 veya 4 tane kalabiliyor. Sayı fark edebiliyor. Çünkü zincirimizi eksik fazla çekebiliriz. 4 tane de veya işte kaç tane kalırsa da beşli ve son olarak da altılı trabzanlar dolduracağız. Sonrasında gülümüzü dikme aşamasına geçeceğiz tekrar. Şimdi bakın 4 tane dörtlü trabzan doldurduk. 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane de beşli yaptım. Son kalan V'lerimin içerisine de altılı trabzan yapıyorum. Yani ikili trabzan 6 tane dolduruyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5 ve 6. Yandaki bir zincir çektiğimiz boşluğun içerisine sıkıştırıyoruz. Tekrar tığ üstü alıp diğer V'nin içerisine yine 6 tane ikili trabzan dolduruyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Bu ipimiz daha kalın, daha farklı boyutta olacak. Bitince hep birlikte göreceğiz. Tekrar şuradaki V'nin içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzan doldurduk. Şöyle hemen yandaki ilk boşluğa batıp sıkıştırıyoruz. Bir tane zincir çekelim. Gördüğünüz gibi yine şöyle biraz ipimizi uzun bırakalım ve çekelim. İşte bir tane kırmızı gül oluşturduk. Şöyle yine bakın. Ay bu çok daha güzel oldu. Çok daha katmerli oldu. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Umarım sizler de bu kadar rahat ve bu kadar kolay güzel güller oluşturabilirsiniz. Hemen iğnemizi ipimizi takalım. Tekrar bu gülümüzü de dikelim. İğnemizi taktık. Hemen bir önceki işlemde gülümüzde yaptığımız gibi gülümüzün tüm kanatlarını birbirine şöyle Dikerek katmerli gülümüzü oluşturuyoruz. Sıkı yapalım ki sonrasında diktiğimiz yerlerde gülümüz bozulmasın. Herhangi bir atma ve açılma yapmasın. Bu nedenle tüm katları diktiğimizden emin olalım. Dilerseniz aslında farklı bir çalışmada yapabilirsiniz. Mesela yeşil bir iplikle yanlarına sık iğne ile yaprak yapıp o şekilde de dikebilirsiniz. Belki hırka çalışmamda ben böyle bir dizayn yapabilirim. Bakın, bir gülümüz daha oluştu. Gerçekten bu da çok güzel oldu. Bu şekilde rengarenk güller oluşturmak için çok zorlanmayacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım videomu sonuna kadar izlemişsinizdir ve bu şekilde güller yapmayı sizler de benimle birlikte öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videoda farklı bir video çalışmasında farklı bir modelde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu arada kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki sağ taraftaki kırmızı renkte olan abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Katmerli güllerimizi de şöyle sıralayalım. Hepsi gerçekten çok güzel görünüyor. Umarım sizler de bu şekilde rengarenk güller hazırlarsınız. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.